Kullanacağı bir şey düşündüm ve buldum sonunda.
Görüyorsunuz full sim. Evet, canım yengimle e, son videomuz.
Şöyle. The way.
Bir sene
Oldu.
Bu iki bin yirmi dördün son vlog olacak arkadaşlar.
Dur ben de çıkıyorum o zaman. Merhabalar arkadaşlar. Ben İstanbul Vlog'undan tanınan yüz.
Ama bu video iki bin yirmi beşte çıkacak değil mi?
Hey, yanımda da Antalyaspor'un genç yıldızı var, Mert Yılmaz.
<laughs> Ben Mert gösterelim.
Sağ bek. Yalan değil, sağ bek Mert Yılmaz.
Seneye görüşürüz.
Seneye görüşürüz.
Seneye görüşürüz arkadaşlar. Seneye görüşürüz arkadaşlar. Seneye görüşürüz arkadaşlar. Seneye görüşürüz arkadaşlar. Seneye görüşürüz. Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer kanalıma yeniyseniz ben Destina ve bugün bir yılbaşına benimle hazırlanan vlog çekiyorum. Bugün günlerden salı, yani okulum vardı, sınavım falan vardı. Sınavlar çok yorucu geçiyor gerçekten. Ama şu an buna hiç takmıyorum çünkü yarın da tatil zaten. Yarın günlerden çarşamba. Resmi bir tatilimiz olacak. Bugün de ailemle beraber bir aile arkadaşımızın evinde yemek yiyeceğiz. Bir kendi çapımızda bir kutlama yapacağız. Hediyeler falan aldık, hediyeleşeceğiz. Böyle çok tatlı bir gün olacak. Benim böyle sloganım var, yani yeni bir yıla giriyoruz ve ben e, bir yıla nasıl giriyorsak o şekilde devam edeceğine inanan bir insanım. O yüzden de güzel bir şekilde girmek istiyorum. Evet, kış günü e, güneş gözlüğe ihtiyacım olacağını düşünmüyorum. Aklımda kombin olarak birkaç seçenek var ama öncesinde makyajla başlamak istiyorum. Kıyafet olarak aklımda birkaç tane seçenek var, size onları göstermek istiyorum. Ama öncesinde makyaj mı yapsam? Öncesinde makyajımı yapayım, kıyafetim sürpriz olsun bence. Makyaj olarak kirpik falan takmak istiyorum. Bugün bir tık daha abartılı bir makyaj yapmak istiyorum. Kirpiklerim nerede? Kirpiklerim buradaydı, kirpiklerim nerede? Ha, tamam, bu kutu. Ay. Tamam, bulduk, bu kutudaymış. Öncelikle bir nemlendireceğim yüzümü. Bu böyle çok hafif, hani hiç renk vermiyor ama renk veriyormuş gibi bir şeyi var. Hali var yani, baksanıza. Sanki fondöten gibi. Sürüyorum bakın. Bunu şu an böyle dağıtacağım tüm yüzüme. Ve kendisinden eser kalmayacak. Bak. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişim gerçekten. Şu anlık bazım böyle, yüzüm şu an parlıyor gerçekten bu nemlendiriciden kaynaklı. Kapatıcı olarak biri sarı biri pembe alt tonlu iki adet kapatıcım var. Ee, yüzümdeki küçük şeylere sarı olanla kapatıyorum. Göz altlarımı da pembeyle kapatıyorum. Tamam. TikTok'ta falan izliyorum. Çok kişi böyle iki bin yirmi dört yılının ne kadar kötü geçtiğini ve iki bin yirmi beş yılında ne kadar hazır olduklarını anlatıyorlar. Ama bence iki bin yirmi dört gayet güzel bir yıldı. Yani benim açımdan düşündüğüm zaman hani böyle cidden eğlendiğim bir yıl oldu. Arkadaşlarımla güzel vakitler geçirdim. Başka bir ülkeye ziyaret ettim. İşte Arabistan, işte Dubai'ye falan gittim. Sağlıklıyım. Notlarım İyi. İyi. Kendimle, kendi tipimle barışık bir insanım. Yani gerçekten benim için güzel bir yıldı. Tabii ki yani eksi yönünde de bir sürü şey yaşandı kamera arkasında ama ben kendi kişiliğim gerekliliğinden kaynaklı olarak hani böyle daha çok pozitif şeylere bakan bir insanım. Mesela yaşadığım negatif olaylardaki pozitif şeyleri ararım. Bilmiyorum. Belki de o yüzden bu yıl benim için güzel geçti. Bu arada yanlış bir davranış yaptım. Normalde başta e, far sürmem gerekiyordu ama ben direkt kapatıcı sürdüm. Şimdi bronzerıma geçiş yapıyorum. Bronzerım gerçekten e, hayata veda etti. Yani benim acilinden yeni bir bronzer almam lazım. Ama bu Kiko'nun e, üçlü paletini o kadar çok beğendim ki ve Türkiye'de bulamadım. Bunu Dubai'den almıştım. İlla ki vardır ama ben bulamadım yani. O yüzden de buna sadık kaldım. Evet, şu an çok random bir şekilde yüzümün bir yerlerine bronzerı sürdüm. Şimdi allığa geçiyorum. Allık paletim var. Bir tane bu doğum günümde bana hediye olarak geldi. Böyle palet. Şu, şu ve şu. Üçünü karıştıraraktan alıyorum. Derin bana böyle bir taktik öğretti. İşte allığı alıyorsunuz, sonra şöyle şöyle yapıyorsunuz. Bu şekilde siz ne kadar isterseniz allık o kadar geliyor yüzünüze. Ben her şeyi sürdükten sonra pudralamayı seviyorum. Bu şekilde yüzümde daha kalıcı olduğunu düşünüyorum. Huda'nın pembe pudrasını kullanıyorum. Bu arada başta annem bu pudrayı gereksiz bulmuştu. İşte hani iki bin lira niye pudra veriyorsun ki falan demişti. Sonra annem bunu aldı bir kere, kullandı. Ve annem kendi rengine göre <laughs> aynı pudranın aldı cidden. Şu an çıtırından bir baking yapıyorum. Bayağı çirkin bir baking oluyor ama olsun. Böyle yalancıktan çeneme ve alnıma pudra geçiyorum. Bunu birazcık böyle bekleteceğim. O sırada şu an çok yanlış bir şekilde sıralama yaptığımı fark ettim. Hani gerçekten gözümü en sona bıraktım neredeyse. Göz makyajına geçiş yapacağız. Ben gerçekten far kullanamıyorum ama bir yandan böyle göz makyajı yapmak istiyorum. O yüzden elimden geldiğince böyle basit ama güzel bir göz makyajı yapmaya çalışacağım. Bu da yine aynı şekilde doğum günümde geldi. Bunun bu kahverengi kısmını kullanacağım. Koyu kahve. Ve onunla gözümün şöyle ke kenarlarını gölgelendireceğim. Sonra belki küçük bir eyeliner çekerim. Zaten takma kirpik takacağım için hani çirkin yapsam bile çok da belli olmaz diye umut ediyorum şu anda. Oluyor gibi bu arada. Oluyor. Olacağına şu an bayağı inandım. Hiçbir şey yapmadım yani, gerçekten çok dünyanın en basit olayını yaptım ama şu an çok mutluyum. Burada daha açık bir kahverengi var. Acaba onu mu kullansam diyorum. Bir deneyelim bakalım. Birazcık daha böyle sıcak bir ton. Denemekten zarar gelmez. Şuradaki şu simliği kullanıp böyle içlerine doğru sürmek istiyorum. Bakalım olacak mı? Hadi deneyelim. Şu an büyük ihtimalle görmüyorsunuz ama bakın şöyle. <gasps> Oha. Ay çok güzel oldu. Eyeliner biçimine birazcık küçük bir kuyruk yapacağım. Süper. Evet süper. Gerçekten şu an süper ilerliyorum. Kendimi alkışlamak istiyorum. Hatta bir ayak, ayağa kalkıp kendimi alkışlayacağım. Pudramı dağıtıyorum. Burun kontürümü yapmayı unuttum. Burun kontürümü yapıyorum. Bir tane şöyle minicik bir fırçam var. Gerçekten de minicik bir fırça. Bununla highlighter'ımı süreceğim.
Evet. Müthiş. Müthiş. Göz makyajım bitmeden önce bir yüzümün daha böyle parlamasını istiyorum. Ben de o yüzden yanaklarıma bir şöyle bir highlighter süreceğim. Charlotte Tilbury'nin. Bu hem allık hem highlighter niyetine kullanılıyor. Normalde bu likit olduğu için hani e, pudradan önce falan sürülüyor ama ben pudrayı sürdükten sonra bunun parladığını düşünmüyorum. Gidiyor yani parlaklığı. Pudramı matlaştırıyor çünkü çok hani baking yaptığım için. O yüzden de ben de pudraladıktan sonra üzerine hani topper olarak kullanıyorum. Bazı makyajörler de böyle yapıyor. O yüzden bence sıkıntı yok. Evet, şimdi makyajı makyaj yapacak kısımlara geliyoruz. Kirpik ve dudak. Dünyanın en iyi maskarası Funfest Benefit. Şunu denemek için almıştım ve cidden çok iyi bir maskara. Kesinlikle büyük boyunu almayı hak ediyor. Peki kirpiklerimi yaptım. Şimdi maskara takacağım. Ay, <laughs> maskarayı yaptım. Şimdi kirpiklerimi takacağım. Normalde buna cımbızla takmak daha kolay oluyor ama şu an cımbızımı kaybettim, bulamıyorum. O yüzden elimle takmak zorundayım. Evet, tüm paragrafın akışını değiştiren o cümle bu cümle arkadaşlar. Evet. Who's that diva? Dudak kombosu olarak da Charlotte'ın e, Pillow Talk ruju ve e, Sephora'nın sıfır iki numarasını kullanacağım. Saçımı da bu arada normal düzleştirecektim ama şu an bir sleek bun yapasım geldi. Böyle dağınık topuz yapabilirim. Bakarız, ondan seçeriz. Makyajım gerçekten tam olarak beklediğim gibi oldu. Çok beğendim. Şimdi size hemen giyeceğim şeyi göstermek istiyorum. Bakın böyle bir etek. Görüyorsunuz full sim, full sim çok güzel parlıyor. Bunu giymeyi planlıyorum. Üstüme de böyle bir bu body'msi bir şey. Yarım kol bir üst. Çanta olarak da bu Armani çantamı takacağım. Böyle oldu. Hiç beklediğim gibi olmadı ya. Niye öyle oldu? Saçımı yapacağım. Saçımı yaptıktan sonra zaten hemen çıkacağız. O yüzden geç kalmamak için onun videosunu çekmeyeceğim. Yani arabada görüşürüz.
Sonunda bu bütün ailenize Destina. Bu sizin ailenize benden bütün aile beraberce kullanmanız için. Hepinize bir U S B.
Hiç bu kadar iyi uyumamıştım.
Eliyle besliyor.
Benim okey ortağım ya.
Kıskandım. Oh. Futbol oynamak istiyorum. Bir tane futbol kart kutusunu istiyorum.
Иногда случается так, что подарок.
Anam.
Bak bütün hepsini biliyor Noel Baba.